Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Minik Ailemin kanalına. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz iyidir. Gerçi anaokuluna bıraktık, eve geldik arkadaşlar. Ben şimdi ne yapıyorum? Böyle şekerler aldım. Yarın cuma günü anaokulunda kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Ama çocuk bir de biliyorsunuz bayram. Çocuklara şöyle şeker hazırlayacağız. Hani şunlardan paketleyeceğim, açacağım şimdi. Hem dedim sizlerle sohbet edelim hem de şöyle paketlere, torbalara koyacağım. Dün zaten bayramdı, bayramlaşmaya gittik arkadaşlar. Güzel geçti, güzeldi, bayramlaştık. Çocuklar oynadı, parka falan götürdüler. Fazla bir çekim bir şey yapamadım. Çünkü sonuçta bayram arkadaşlar. Biliyorsunuz herkes ailesiyle geçiriyor bayramda. Size şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Belki biraz komik gelecek ama hayatımda ilk kez yani Gaziantep kakesi yedim arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Gerçekten de. Hatta hepsini de akşam yemedim ki size göstermek için arkadaşlar. Çünkü bunları da biraz daha kahveyle yiyeceğim. Şöyle size göstermek istiyorum. Demet'in de ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Gerçekten hatta tarifini de istedim arkadaşlar. Size de yapacağım. Göstereceğim. İnşallah aynısı olacaktır. Gerçekten de şu şekil. Şöyle yani o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, çok lezzetli. Birazdan bir kahveyle yiyeceğim bunu. Onun için ayırdım. Hem de size göstermek için ayırdım yani. Harika olmuş. Hayatımda ilk kez yedim arkadaşlar. Yani niye yalan söyleyeyim? Çünkü hiç yemedim. Neden yemedim dersen çünkü kimse de yemedim. Öyle söyleyeyim. Hani kimse yapmadı. İlk kez Demet'te yedim. Çok beğendim. Yani Gaziantep kakeleri. KK'ymiş adı arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyordum ne olduğunu. Videolarda böyle görüyordum ama hani yapan kişilerde görüyordum ama hani tadını bilmiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Hani yapıp da hiç denemedim. Ama sağ olsun bana tarifini attı. İnşallah sizlerle onu yapacağım. Bakayım malzemeler içine ne giriyor. Hani evde yoksa alacağım, onları yapacağım. Çünkü çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten de tadı lezzeti çok güzel. O yüzden de size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunları ben tek tek böyle paketlerini açıyorum. Çünkü hep çocuklara koyacağım. Yani anaokulundaki çocuklara hani bayram şekeri. Yarın kahvaltı yapacağız anaokulunda hep beraber. O yüzden de dedim ki hemen size de şöyle göstereyim hani paketlerimi dedim. Hani nasıl hazırlıyorum çocuklara diye. 7 sınıfında arkadaşlar tam 15 mi 16 tane çocuk var. Ama tabii ki öğretmenler de var. Onları da sayarak, hesaplayarak 20 tane hazırlayacağım. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Paketi açacağım. Yani çocuklar bayram şekeri olarak hani şu şekil. Şöyle koyacağım. Böyle şeker, yani bayram şekeri işte arkadaşlar. Şu şekilde.
Göstereyim size hemen. Siz neler yaptınız? Bayramınız nasıl geçti arkadaşlar? Ailelerinizle bayramlarınız nasıl geçti? İnşallah iyi geçmiştir umarım. Ama bizlerdeki de iyi geçti arkadaşlar. Zaten Almanya'da bayram fazla belli olmuyor arkadaşlar. Çünkü herkes çalışıyor. Herkes çalıştığı için hani nasıl söyleyeyim? Ancak herkes eve gelince gidiyorsun. Şu şekil yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi anaokulundaki çocuklara hani böyle bayram hediye olarak sevinsinler. Ben çok seviyorum çocukları sevindirmeyi gerçekten arkadaşlar. Çocuklar mutlu olduğu zaman da ben de mutlu oluyorum. Ben seviyorum. Gerçekten çocukları çok seviyorum. Hani böyle onlara böyle bir hediyelik ya da bir ikramlık bir şey böyle verdiğim zaman gerçekten de çok seviyorum. Hani çocuklar bir melektir arkadaşlar. Allah bütün çocuklarımıza uzun ömür ve sağlık versin. Gerçekten ben başka bir şey istemem. Çocuklarımızın hepsi iyi olsunlar. Şu şekil hazırlayacağım. Hepsini şöyle bir hazırlayayım. Şöyle her renkten koyalım değil mi şöyle? Zaten çocuklar ufak bir hediye, bir şeker, çikolata bile olsa biliyorsunuz ki seviniyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi siz neler yaptınız? Bayramınız nasıl geçti? İnşallah iyi geçmiştir arkadaşlar. Çok sevinirim gerçekten. Bu arada Süleyman da evde hem çamaşır yıkıyor. İşte öyle arkadaşlar. Yani ev işlerimi halledeceğim şimdi. Ama önce dedim şekerlerimi hazırlayayım. Yarına hazır olsun. Şöyle çocuklara. Bunları hazırlayayım. Hepsini göstereceğim size. Ama dedim ki hem de biraz sohbet edelim dedim. Bayağıdır sohbet etmiyoruz. Bugün yemek olarak ne yapacağım tam bilmiyorum. Dün su böreği falan pişirmiştim. Hani onları yeriz herhalde bir gün. Öyle düşündüm. Hani fazla bir şey yapmayacağım. Ondan sonra bakalım işte arkadaşlar. Artık bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Allah biz böyleyiz yani. Öyle yani. Ne yapalım? Herkes bayramlaşıyor. Herkes ailelerin yanında görüyorum. Çok güzel bir şey arkadaşlar gerçekten de. Ama ne yapalım? Bizim bayramımız bu sene böyle olsun. <laughs> Değil mi? Yani arkadaşlar işte böyle. Şimdi ben bunları hazırlayayım arkadaşlar. Bittikten sonra size göstereceğim. Çünkü şöyle hepsini hazırlayayım ki yarın bir daha akşama ya da falan uğraşmak istemiyorum dedim. Hemen hepsini hazırlayayım şekerleri. Ondan sonra bittikten sonra size göstereyim hepsini. Yani dediğim gibi şöyle her çocuğa bir paket hani şeker olacak. İnşallah. Değil mi? Birazdan bitsin arkadaşlar. Ondan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, size şöyle göstermek istedim. Gördüğünüz gibi hazırladım. Tam 20 tane. Yani 20 tane hazırladım. Şöyle şekerlerin. Yani anaokulundaki çocuklara vereceğiz yarın arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi onlar da sevinsin değil mi? Bayram sonuçta. Şöyle 20 tane hazırladım. Sırf şeker yaptım arkadaşlar. Hani çikolata koymadım. Çikolata her zaman şey oluyor biliyorsunuz ama bu sefer şeker yaptım böyle gördüğünüz gibi. İnşallah afiyetle yiyecekler.
Arkadaşlar biz bahçeye indik çünkü Yiğit durmadı. Çiçeklere bakar mısınız? Çok güzel açmış, görüyorsunuz değil mi? Bir gün Yiğit dışarı çıkmak <laughs> istedi. Şu an şey çeviriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama çiçekler o kadar güzel olmuş ki bakın. Ne kadar güzel olmuş değil mi? Vallahi artık yani havaların ısınacağı şekil. Bizim bahçede bu tarafta. Burası Oman'ın tarafı arkadaşlar. Oman'ın çiçekleri görüyorsunuz değil mi? Çok güzel olmuş. Yiğit buraya girmeyi çok seviyor. Sevdiği için de şöyle bir gerek. Arkadaşlar bir gün böyle artık ne yapalım? Süleyman dışarı çıktı. Biraz işleri vardı. Bayramlaşmaya gitti o. Değil mi Yiğit? Yiğit? Baba? Evet, baba nerede? Baba gelecek. İçine iyicene bakıyor arkadaşlar. Sanki bir şey var. Hiçbir şey yok. <laughs> Değil mi anneciğim? Hı? Evet, böyle bir parka doğru gideriz. Hı? Evet, şöyle kuşlar için yeri de var arkadaşlar. Bakın Oman'ın şeylerini gördünüz mü? Çok güzel olmuşlar. Çiçekleri. Bunlar şey oluyor galiba. Ne oluyor bunlar? Da Yiğit gidiyor ama Yiğit'in peşinden gitmem lazım. Hı? Onu sen boyamıştın, evet. Bakın Yiğit boyadı arkadaşlar bunu. Evet. Hı, onu çok seviyor. Hep boyuyor habire. Evet arkadaşlar, gene boyayacakmış bakın. Bakın Yiğit nasıl boyuyor. Her zaman bunu geliyor burada boyuyor. <laughs> Kaşını, gözünü, her yerini boyuyor. Öyle işte arkadaşlar, yani başka da bir şey yaptığımız yok. Biraz demden işte bir kadayıf tatlımı yaptım. Size onu da tabii ki paylaşacağım. Değil mi anneciğim? Evet. Biraz şöyle Yiğit'i oynatalım da arkadaşlar, sonra eve gideriz. Çünkü hava aslında bir gün rüzgarlı, fazla şey değil ama olsun. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün kadayıf tatlısı yapacağım. Biliyorsunuz ki daha bayram arkadaşlar. Baklavam biraz daha var. Çünkü gittiğim yerlere götürdüğüm için. Şu şekil, şu öz yufka kullanıyorum arkadaşlar ben. Bu kadayıfın ki çok güzel oluyor yani öz yufkanın markası arkadaşlar. Ben her zaman bu kadayıf kullanıyorum. Çünkü burada taze kadayıf maalesef bulamıyoruz. Ben ellerimi falan da yıkadım. Ona başlamadan önce arkadaşlar önce şerbetimi hazırlayacağım. Şöyle 2 su bardağı şeker koyacağım. Şu şekil. Ve 3 su bardağı da su. Ve kaynadıktan sonra arkadaşlar, yani kaynamaya başlayınca da o ara bir dilim de limon atıyorum içerisine. Önce bir kaynamaya bırakayım. Şöyle 3 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bunu şimdi ocağıma alıp arkadaşlar kaynatmaya bırakacağım.
Şimdi kadayıflarımızı arkadaşlar ben fincanda yapacağım. Yani fincanda kadayıf yapacağım. Şu şekil şöyle bir tane yaptım. Size göstereyim. Tabii şimdi daha yağ batırmıyorum. Şöyle biraz alıyorum. Şöyle bardağım içerisine. Şu şekil size göstermek istiyorum. Hani görebiliyorsunuzdur inşallah. Şöyle bardağımın içerisine kadayıflarımı, hani tel kadayıfları şöyle bakın. Şöyle size yakından yapayım. Şu şekil. Hani bardağın içerisine şöyle etrafını şöyle ortasını açıyorum arkadaşlar. Çünkü ceviz koyacağım. Çekilmiş ceviz. Şu şekil. Fazla kalın yapmayacağım. Çünkü benim eşim fazla kalın sevmediği için şöyle ince yapacağım. Şöyle arkadaşlar şu şekilde oyuyorum. Ondan sonra içerisine ceviz koyacağım. Şöyle. Ben biraz bol koyuyorum arkadaşlar. <laughs> İsterseniz biraz daha azaltabilirsiniz. Şu şekil. Hemen aynı şekilde şöyle üstünü böyle bastırarak arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şöyle kapatıyorum. Bakın görüyorsunuz şu şekil. Şöyle iyicene bastırıyorum arkadaşlar. Hani çünkü bardaktan çıkarırken hani zorluk olmasın diye. Sonra şöyle ters çeviriyorum gördüğünüz gibi. Ve şu şekil oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şuraya tepsime alacağım. Şöyle oluyor gördüğünüz gibi böyle top top oluyor arkadaşlar. Hemen size bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. Hemen şu şekil gene aynı şekilde bardağımı alıyorum. Şöyle dolduracağım arkadaşlar. Şöyle. Tabii ki isterseniz istediğiniz fincan şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz büyük fincan aldım. Yani benim kahve bardak fincanlarımı aldım ben. Hani misafirlik. Bunlar fazla büyük olmuyor benim. İsterseniz daha küçük yapmak için böyle biraz Türk kahvesi biliyorsunuz şeyleri var. Fincanları onlarda da yapabilirsiniz. Aynı şekilde gene ortasını oydum arkadaşlar. Aynı şekilde gene cevizi dolduracağım. Şu şekil. Böyle biraz daha şöyle tel kadayıfımı üzerine kapatacağım. Yani yapımı çok kolay arkadaşlar ve lezzetli oluyor. Biliyorsunuz ki kadayıfın her türlü lezzetli olur. Şu şekil. Şöyle bastırıyorum. İyicene bastırıyorum ki arkadaşlar. Sonrasında gene aynı şekilde şöyle çeviriyorum gördüğünüz gibi. Hemen Şöyle tepsime de dizeceğim. En sona tereyağısını üzerine dökeceğim arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi. Hemen size bir tane daha göstereyim. Evet, yine size hemen şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle biraz sizi yakına da almak istiyorum ki iyi görebilmeniz için. Şu şekilde. Bu arada şerbetim kaynadı, onu soğumaya bıraktım. Çünkü benim balkonumda hemen soğuyor arkadaşlar. Şöyle görmeniz için. Çünkü ben kadayıflarım sıcak olacak, şerbetim soğuk olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden şerbetimi soğuk kullanacağım. Şöyle şerbetimi soğumaya bıraktım. 20 dakika kaynatıyorum arkadaşlar. Soracak olursanız şerbetimi 20 dakika kaynatıyorum. Fazla kaynatmıyorum. Aynı dediğim gibi şu şekilde gördüğünüz gibi ortasını oyuyorum. Hemen. Ben cevizde badem çekmişim arkadaşlar. Çünkü biz bademi seviyoruz tatlar içerisinde. Gerçekten de ayrı bir lezzet katıyor. Şöyle aynı şekilde gene kapatıyorum. Şu şekilde bastırıyorum arkadaşlar. Hani bastırdığınız zaman formu da bozulmuyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Dediğim gibi şöyle sonra zaten hemen çıkıyor formdan, gördünüz. Tepsime de alıyorum. Ben küçük tepsi yapıyorum arkadaşlar. Ölçüm o yüzden hani küçük. Yoksa büyük tepsilerde yaparsanız tabii ki şerbetin oranını çoğaltmanız lazım. Şu şekil. Şimdi ben bunların hepsini hazırlayayım arkadaşlar. Sizi fazla tutmak istemiyorum çünkü. Ondan sonra gene görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Bir de tereyağımı eriteceğim. Ben bir çay bardağı sıvı zeytinyağı ve 125 gram tereyağı kullanıyorum. Bunu eriteceğim arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi kadayıf, yani bardak kadayıflarımı hazırladım. Onların üzeri için tereyağı arkadaşlar. Sonra da pişirmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tereyağımı erittim. Üzerindeki köpükleri aldım arkadaşlar. Şöyle, yani üzerinde köpük olanları hepsini aldım. Şimdi ne yapıyorum? Hepsinin üzerinden kadayıflarımı şöyle tek tek şu şekilde, hani her yerine değecek şekilde arkadaşlar dökeceğim. Hani hepsine değsin. Sonra da 200 derecede arkadaşlar şöyle yaklaşık ben 40 dakika pişireceğim. Belki fazla da pişirebilirim arkadaşlar. Size tam saatini söylerim. Fırından fırına fark var ama arkadaşlar. Size her zaman söylediğim gibi. Çünkü benim fırınım biraz daha hızlı pişiriyor. Ben biraz fazla kızartacağım. Çünkü biz öyle seviyoruz. İsterseniz fazla kızartmayabilirsiniz. Bu tamamen hani size bağlı arkadaşlar. Çünkü biz öyle seviyoruz. Biz fazla kızarmış seviyoruz hani. O yüzden ben biraz fazla kızartacağım.
Şu şekilde arkadaşlar, hepsine değecek şekilde şöyle gördüğünüz gibi ben bunu fırına atayım. Piştikten sonra da size aynı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bir de şöyle size yakından göstereyim arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi şöyle oluyor. Evet arkadaşlar, ben kadayıflarımı fırından çıkarttım. Şöyle size göstermek istiyorum. Şu şekil sıcak çünkü. Hatta şöyle bir tanesini altına bakayım derken arkadaşlar <laughs> şunu hani kızardı mı diye baktıydım, biliyor musunuz? Hani biz kızarmış daha fazla sevdiğimiz için arkadaşlar öyle düşürdüm. O yüzden biraz düzelttim. Şerbetim de bu ara soğudu arkadaşlar. Hemen şerbetimi şöyle yavaşça arkadaşlar üzerine dökeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi dağılmadan. İşte deminden beri böyle düşürünce şunu da oynattıydım arkadaşlar. Ama bir şey olmaz, biz yiyeceğiz. Hani yabancı değil zaten. Şu şekil. Ben bunu şerbetleyeceğim. Ondan sonra dinlenmeye bıraktıracağım arkadaşlar. Dinlendikten sonra da size bir servis tabağına alıp göstereceğim tabii ki içerisini nasıl olduğunu. Çünkü şu şekil hani daha çok sıcak. Hani hamur olur. Şöyle dinlenmeye de bırakacağım arkadaşlar. Kendini çeksin. Ondan sonra da afiyetle inşallah yeriz arkadaşlar. Şu şekil şerbetimizi de döktük. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün tatlımızı da yaptık. Yiğit'i dışarıda çıkardık. Şimdi Yiğit duşa girdi. Duşa girecek, yatacak arkadaşlar. Şöyle bak, baklava demişim. Kadayıfım da, yani böyle bardak kadayıfım, yani fincan kadayıfım da hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size kesip göstereceğim arkadaşlar. Hani ortasından böyle keseceğim yerkene göstereceğim. Ama tabii ki ne zaman biz Yiğit yattıktan <laughs> sonra, çünkü çay falan içeceğiz arkadaşlar. Çünkü şimdi Yiğit'i banyo ettiriyoruz. Bugünlük videomuz böyle olsun. İyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Bizi de likelayın. Bizi de beğenin arkadaşlar. Hoşça kalın.